Merhaba arkadaşlar, bu videoda kısa bir başlık olan Osmanlı Devleti fikir akımları konusuna değineceğim. Fikir akımları Osmanlıcılık, Türkçülük, Batıcılık, Ümmetçilik, diğer adıyla İslamcılık ve Ademi merkeziyetçiliktir. İlk olarak Osmanlıcılık, din, dil, ırk farkı olmadan herkesi Osmanlı vatandaşı sayma fikrine Osmanlıcılık denir. Bu fikir akımı ikinci Mahmut ile başlamıştır ve Arnavutluk kaybedilince bu fikir akımı önemini kaybetmiştir. Temsilcileri Mithat Paşa, Ziya Paşa ve Namık Kemal'dir. Türkçülük, Rusya'daki Müslümanların savunduğu fikir akımıdır. Yayın organı Türk Yurdu'dur. Osmanlı içindeki Türkleri tek bayrak altında toplamayı amaçlamıştır. Temsilcileri Yusuf Akçura, İsmail Gaspıralı, Halide Edip Adıvar, Zeki Velidi Togan, Fuat Köprülü ve Ziya Gökalp'tir. Bu fikir akımı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesini yansıtır. Batıcılık temsilcisini bilmemiz yeterli. Tevfik Fikret'tir. Lale Devri'nden beri uygulanan akımdır. Ümmetçilik ikinci. Abdülhamit'in politikasıdır. Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların İngiltere ile işbirliği yapmasıyla önemini yitirmiştir. Sait Halim Paşa ve Mehmet Akif Ersoy bu fikri savunmuştur. Ve son olarak Ademi merkeziyetçilik, sadece temsilcisini bilmemiz yeterlidir. Temsilcisi Prens Sebahattin'dir. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.